Şöyle bir Dresden'in otogarını gezeyim dedim arkadaşlar. Şöyle bakayım, dolaştık. Bakın kimse yok. Önünde de biri gidiyor. Bu eşek bizim eşek ama şunu bizim değil. Türk mü ne? Türk olduğunu belli Allah canı gelsin. Lan kim bu, Ümit mi ne? Türk. Ne bakayım sen burada lan?
Ne yapayım ya?
<laughs> Ay gavur vay.
<laughs>
Yine kran girdirecek buraya bam. Gel bam hadi. Çek bam kendi valizin kendini.
Nerede araba?
Ondan ben çekeyim gel.
Ya ben taksi tutardım.
Taksi tutarmış bok yiyecek.
Bir sürü taksi var ya.
Hadi gel bam gel lan.
Adamlar ekmek parası için ölüyor.
Gel la gel la. Lan göremedim uzaktan. Git ağzına sıçın bu ne ya?
Ben de sarıyı gördüm hemen şeyden monttan bildim.
Nasıl sen postanenin montunu bildin.
He.
V8'e bak V8'e.
Ben de dedim bu niye bakmaz ki? Bu ne?
V8 BMW 750.
Ya 750'si batsın adam 760 koymuş.
Bak Ford gibi bak. Arabada egzoza bak diyor.
Bu mu bağıran?
He? Ford gibi lan. <laughs>
7.45 olmamış plaka ya.
Niye?
7.45 sanırlar. 7.50'yi sahte takmıştır ama adamlar tipinden biliyor ya. Ha bu ne, Red Bull almışsın bir sürü.
Egzozları var ya neyse. Onu şeye Serdar hep benzinlikten alıyor.
İyi de hep şey varmış, camı suyu mu ne bok bir şeyler deyip duruyorlar.
Ben içmem Red Bull'da. Serdar içiyor.
Ben de içmiyorum gayrı.
Sen de mi içmiyorsun? Aman içme iyi olur.
Yok içmiyorum ya.
Serdar hep benzinlikten alıyor lan dedim. Niye benzinlikten alıyorsun? Al koli koy arabanı.
Kaç paraymış lan? Aynıya geliyor.
Beğenmem ki aman.
Gavurlar.
Hadi ben Ümit ağa.
Ne yapsak ki la? Bir dur ciğerane içek la.
Çağır Hiç arabada da hiç.
Ama yazık olur. Başım dönüyor arabada içince. Al.
Bok gidin şeyde kaldın yok.
Al la şundan yak la.
Yok parlament içmem.
İç la iç.
Niye içmem ben lan?
Gavur avrada dedim ki alma. Geldik.
Şeyin tren parasını mı?
He, ne var bir kişi ne olur la kocaman tren.
<laughs> Kocaman tren ne olur bir kişiyle değil ha.
Benden mi zengin olacak? Domuz avrata gitti gitti sonradan aklına geldi benden almadı. Ben ona binerken söyledim ceza yazmasın diye. Ah su diyor geldi dedim lan ağzına.
<laughs>
Gitsen ne olur dedim, almasak ne olur bu sefer de eşantiyon olsun.
Ağzı keşinin karısı dedi. <laughs>
He. Ağzı keşinin sıpası. Ha bu sefer de almayı ver. Ne olacak? Almanya'yı ben mi zengin edeceğim?
Her hafta biniyorsun değil mi? Trenle, uçağına bir sürü para veriyorsun.
He.
Yazık değil mi?
Ha bu sefer de eşantiyon olsun ne olur. Bu sefer cipten yiyor. Gezmeye geldim.
Vallahi. Keşke daha önce gezseydin.
Ya olsun, Leipzig'e öldüm gezeceğim diye bacaklarım koptu. Vallahi koptu. Oteli bulamadım.
Hı hı.
<laughs> Oteli bulamadım. Bir saat otel aradım ya.
<laughs> Niye yazmıyorsun ki, bakmıyorsun ki çıkarken o otelden?
Bacaklarım koptu. Ya ne bileyim bir döndük bir köşeden. Gitmişsin. Ne kadar gitmişsin ama ne kadar.
Bok yiyeceksin, alışveriş için gezmeye gittin yine bir şeyler bulum diye.
Ölmüşsün ya. Yok araba yok. Bakıyorum her şeye.
İyi.
Alacağım. Otele götüreceğim. Oradan buraya geleceğim. Ne yapayım ya? Nasıl taşıyayım?
<laughs>
Arabam olsa alacağım. Arabam yok.
Hele ki iyi olmuş. Teyze yine bir bok, bir sürü para gidiyor.
Sinir krizi geçirdim ama ya. Yine aldım kalem malem çocuklara.
<laughs>
Okulda dağıtsın çocuk işte. Ucuzmuş 1 euro.
Yine arabayı doldurup koymayadın bir kenara. Alışveriş arabasını.
Onu yaptım.
<laughs>
Ya, ama neler var ya.
Kaufland'da mıydın?
Abo yok galeriya.
Galeriye. Hmm.
Galeriya diyor. Çok süper ama çok fiyatlar ya. 180 euro, 170 euro. Tişörtler yani 70-80 euro.
Marka işte hep. Ben seni yarın bir galeriye götürürüm.
Markası batsın ya ama.
Vallahi.
Pazarda dolu 10 liraya.
Pazar he, sosyete pazarında 7 lira la.
<laughs> Sosyete pazarında 10 milyon almayanı dövüyorlar.
<laughs> Vallahi. Ağzına sıçtım 180 euro bir monta tişörte ne bu lan?
Lan niye soğuk buraya?
He ben sana sıcak dedim, yanıyordu lan, gündüzleri yanıyor, bu akşamları yağmur yağıyor.
Yanıyordum ya. Ben gelince mi donuyordu ya? Mont da getirmedik, şuna bak.
Ben de dolu, hele ki getirmemişsin. Yine valiz getirmişsin, ben sana bir bok getirme dedim.
Ya doldurduk yine ya. Zorla aldırdık.
Benden götürürdün bir sürü elbiseler var, kim giyecek ben?
Ne yapacağım ya? Ondan sonra da buradan alıyorum. Ha, mont almamıştık. O yüzden hep mont. Yine de aldık bir tane kısa bir mont.
<laughs> Ağzına sıçtın lan, ne adamsın lan.
<laughs> Dayanamadım.
Ya bizim olan alemsin ya.
Domuz polis gidiyor abi. Hiç sevmem.
Geçsin ağzına sıçtım.
Dövmeyin bari mübarek gün. Vay.
Ah.
La dün nasıl iyiydi? İlk geldim uçaktan terledim inince. İyi dedim, iyi sıcak.
Ne dün yanıyordu, 34 dereceydi dün, 34.
Sabah gece bir kalktım şapır şupur yağmur yağıyor. Allah emi dedim Almanya'sı batsın ya.
İşte böyle havası. Sabah şemsiyesiz çıkamam evden. Güneş de olsa akşamüstü mutlaka bozuluyor.
Yürüyerek gelinmez iyi oradan buraya. 150 kilometre la.
Nereden? Leipzig'ten buraya.
<laughs>
Gelinir mi la? Deli misin la?
Ya turistler bizim orada nasıl yürüyorlar gavurlar.
<laughs> Onlar gezmeye geliyor.
Sırtlarında çantayla. Ben de gezmeye geldim.
<laughs> Senin valizin var, bir sürü şey var. Onlar her gün geziyor lan Ümit, ne adamsın ya. Yarın bir Serdar'ın oraya gidelim bakalım.
Ben gider miyim bilmem ki.
Seni göndermez mi Münih'e yarın? Sen kaldın burada pazartesiye kadar.
Bilmiyorum ki bakalım.
Senden Frankfurt'a gidelim gelelim. Pazar gecesi gelerek yine. Hadi bakalım gidelim gel.
Hadi gidelim.